Evet, eee, cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün eee, sizlere NiceHash'i göstereceğim. NiceHash eee, kendisi tamamen Bitcoin madenciliği sadece onun üzerine kurulmamıştır. Ve daha doğrusu pricing sistemi olan trade, yani takas sistemiyle beraber diğer insanlarla Bitcoin alıp takas yapabileceğiniz güvenilir bir web sitesidir. Sadece Bitcoin kasmak değil, Monero, E T H, L T G, X R P, Z E C ve X M R kasabileceğiniz bir Bitcoin sitesidir. Öncelikle Azure hesabı veya herhangi bir hesap olarak I B M Cloud kullanabilirsiniz. I B M Cloud tabii ki de insandan insana değişen, Azure'de gibi bazı sitelerde değişkenlik gösterir. Şu anda mining'e izin veren tek site Azure veya I B M'dir. Bu Azure hesabım, e, şu ana kadar kapanmadı. Çünkü nedeni ise kredi kartı limiti üzerinden açtım. Kredi kartımdan bin lira aktarım yaptığımdan dolayı hesabım açık kalacaktır. Windows on Pro sunucusu açacağım. O yüzden bu tabii ki de her insanlardan, her insanın insana göre değişir. Pro açmanız sizin için avantajlı bir seviyedir. Pro version bir sekiz dokuz açıyorsunuz. Evet, e, sunucum açıldı arkadaşlar. Şimdi uzak masaüstü bağlantısıyla sunucuma bağlanıyorum. Enter, Enter Bitcoin adres diyoruz arkadaşlar. Wallet adresini ekliyoruz. Mining adresini kopyalayıp yapıştırıyoruz. Şu anda G P U'yu, e, algılamadı arkadaşlar. Neden algılamadığını da bilmiyorum. E, bir sebebi vardır. Normalde G P U'yu algılaması lazımdı. Algılamadı ama. G P U kurulumunu da yapmıştım oysa ki. Neyse. Olmadı demek ki. Ee, e, şimdi Start Mining'e basıyoruz. Benchmark yapıyor burada. iki nokta sıfır. Mining kısmını yeniledikten sonra, e, mining sunucumuzu burada görüyor olacağız.
Benchmarking gördüğünüz gibi. İşlemimiz bitince gördüğünüz gibi şu anda sunucularımızın benchmark, işte mining sunucularımızın ne kadar kastığını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Yani benim diyeceğim bu kadar. Videomu izlediğiniz için minnettarım. Tekrardan dediğim gibi. Başka bir videoyla görüşmemek üzere.